Derin devletin özel askerleri nasıl tanınır? Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için lütfen izledikten sonra beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Evet, başlıyoruz. Devletin özel askerleri. Dinlemeye hazır mısınız? Devlet özel yetiştirdiği adamlarla bekasını koruma altına almayı bilir. Bu adamlar görmediğiniz kamplarda yetiştirilir. Terörist ve ajanlarla ölesiye savaşan gizli kahramanlar onlardır. Bu cümleler burada dursun. Şimdi pür dikkat. Devletin Yeşil ve Çatlı gibi yetiştirdiği özel adamları hep vardır. Hatta bu tip adamları yetiştirmek için özel bir kamp ve eğitim yeri vardır. Tam bir vurucu, yok edici güç olarak yetiştirilirler. Hem zihnen hem bedenen böyle yetiştirilirler. Korku nedir bilmezler. Kafaları vatan için yok etmeye programlandırılmıştır. Bunlar vakti gelmeden asla sahaya sürülmezler. Bazen 10-20 yıl sahaya sürülmezler. Bazen daha fazla. Peki ne zaman sahaya sürülürler diye soracaksınız. İşte şimdi doğru soruyu sordun dostum. Devlet dört bir taraftan kuşatmaya alındığında, dış güçlere bağlı teröristler bıktırıcı eylemlerini arttırdığında, devletin bekası tehlikeye girdiğinde onların zincirleri bırakılır ve sahaya sürülür. O zaman rol aldıklarını hissedersin. İşte ondan sonra haberlerde şunları duymaya başlarsın. Almanya'da 15 PKK'lı kafasına sıkılarak ölü bulundu. Dikkat edin, Kürt değil. Amerika ve Almanya'da üst düzey 20 FETÖ'cünün enselerine sıkılıp kıçlarının yanına kurşunla bir delik daha açıldığı haberlerde geçer. Dahası da var. Haberlerde 4 iş adamı evinde veya iş yerinde asılı bulunduğunu izlersiniz.
Önce batak verdiği için intihar derler. Bir ay sonra çıkan haberlerde bu iş adamlarının FETÖ, DHKPC ve PKK'ya maddi destek verdiğini haberlerde izler, gazetelerde okursun. Daha önce birçok uyarı gitmesine rağmen dinlememiştir bu iş adamları. Sonra anlarsın ki sahaya sürülen özel elemanların işidir bu. Devlet özel yetiştirdiği bu adamlarla korku salar. Bunlara bazen takma adlar verip isimlerini kamuoyuna paylaşır. Yaptıkları işleri de anlatır. Gittikleri yerlere kendileri varmadan korkuları varır. Hain ve teröristlere yaptıkları sorgu yöntemleri olağan dışıdır. Korku vericidir. Onlar sahaya sürüldükten sonra ortalığa bir sessizlik çöker. Abartmıyorum. Bazı örgütler kendini tasfiye etmek zorunda bile kalır. Şaka değil. Kimi terörist ve hainler korkudan kendilerini vururlar. Şaka değil. Vallahi abarttığımı sanıyorsunuz ama değil. Şu an içeriden ve dışarıdan baskı ve kuşatma arttı. 5 terör örgütü aynı anda, özellikle 3 büyük ülkenin istihbarat ajanları Türkiye'yi güçsüz düşürmek için ülkemize yönelik ciddi operasyonlar yapıyorlar. Devlet Çatlı ve Yeşil gibi yetiştirdiği 10 adamın sahaya sürmek zorunda kalacak. 2 tanesini piyasaya sürdüğü söyleniyor. Adını bilmez, cismini görmezsiniz. Şimdi anlatacaklarımı iyi dinleyin. 1990'lara doğru PKK, Asala ve DHKPC eylemlerini arttırmış, ciddi tehdit olmaya başlamıştı. O sırada PKK ve DHKPC'ye destek veren çok iş adamı, siyasetçi de vardı. Devlet bu iş için Abdullah Çatlı ve Yeşil'e özel görev verdi. İkisinin çalışma yöntemi farklıydı. Çatlı ve Yeşil görevi alır almaz bir ölüm listesi hazırladı. 100 kişi vardı. İş adamı, siyasetçi, tacir, üst düzey örgüt üyeleri ve benzeri kişiler vardı. Listedekiler tek tek uyarılacak. Akıllanmaları için bir ay süre verilecekti. Sonra akıllanmazsa sonrası yok dostum. Ya yurt dışına kaçarsa diye soracaksın. Çatlı ve Yeşil Avrupa, Asya ve Irak ve Suriye'de Asala'ya kök söktürdü. En sonunda Asala kendini feshetmek zorunda kaldı. PKK çatısı altında faaliyet yürütüyor. Yurt dışı da fayda etmez. İçinde bulunduğumuz galaksi hainlere dar geliyordu.
Yeşil tarafından düzenlenen operasyonlarda birçok terörist öldürüldü. Bazı teröristler de polise teslim oldu. Fakat bildiklerini anlatmıyorlardı. Polis onlara tek bir şey söylüyordu. O halde sorgunuzu Yeşil yapacak. Teröristler bir anda ne olur bizi Yeşil'e teslim etmeyin, bildiklerimizin hepsini anlatacağız diyorlardı. Sorguda bildiklerinden daha fazlasını anlatmaya başlıyorlardı. PKK'ya mali destek veren iş adamları ilginç şekilde tehdit edildi. Ders almayanların ise bugün beynine şarjörün tamamı boşaltıldı. Haberlerde alacaklı kavgası yüzünden iş adamını vurdular diye geçer. Yeşil seni öldürmeye geliyormuş diye duyan terörist başları ve terörist destekçisi iş adamlarına galaksi dar geliyordu. Samanyolu galaksindeyiz değil mi? Devam. Yeşil İzmir'deymiş, Diyarbakır'daymış, Ankara'daymış, Van'daymış, Hakkari'deymiş diye bir haber çıkardı. Haberi duyan hain ve teröristler yok olur, bir sene görünmezlerdi. Arabası taranarak ya da kafasına sıkılmış terörist ve hainler bir yerde ölü bulunurdu. Arka planında olanı kimse bilmezdi. Hele Çatlı'nın Asal örgütüne yaptıkları. Asal örgütü üyeleri yurt içi ve yurt dışında ölü bulunuyordu. Kurumları tehdit ediliyordu. Asala üyelerinin dünyada kaçacak yerleri kalmamıştı. ABD, İsrail, Rusya, Almanya, İngiltere devletlerinin çıkarlarını korumak için böyle adamlar yetiştirebiliyor da biz niye yetiştirmeyelim? ABD Rambo'su böyle biriydi. Yeşil gibilerin asla etnik kimlikte sorunu yoktu. Hain olan Türkse ona da operasyon yapıyorlardı. Mustafa Güldağ.